Merhabalar.
Merhaba Mine Hanım.
Nasıl keyifler? Yolunda mı her şey?
Çok güzel. Sıkıntı yok. Yeni haftaya başladık.
Peki.
Yeni umutlarla beraber.
Sıkıntısız.
İnşallah güzel bir hafta olur.
İnşallah sıkıntısız bir hafta olsun.
Hep, hepimiz için.
Ee, yeteri kadar volatil günler yaşadık.
İnşallah.
Artık daha az volatil geçecek e, bir hafta olsun diyelim. Öyle de bir başlayalım. Ne oldu bugün piyasalarda? Biraz sakin mi sanki?
Ee, sakin. Öğleden sonra biraz endeks toparladı ama endekste yani şu an hani yakın kısa vadede bir bin dört yüz BIST otuz için konuşuyorum. bin dört yüz yetmiş dört direnci var. Ee, oraya takıldığımızı gördük. Yani benim önemsediğim Cuma günü de bahsetmiştim bin beş yüz otuz üç direnci esas. otuz otuz beş arası. Ee, yani oraya geçebilir miyiz? Tabii biraz şey, e, orası önemli bir direnç. Belki önümüzdeki hafta işte Merkez Bankası toplantısından sonra. Ee, yani bugün aslında yurt dışı gayet iyiydi. S and P güçlü başladı. Dow, Amerika tarafı güçlü başladı. Ee, güçlü devam etti. Hisse tarafında hareketlilik vardı. Yani sabah yatırımcılarımızla, <clears throat> müşterilerimizle paylaştığım notta e, işte Aksen, Alarko, Arçelik, Karton, e, Logo e, paylaşmıştım. Sonrasında da kademe analizine göre Arena bizim, e, A R D, Y Z, Deva ve Şok Market vardı. Yani sabah e, market ve bilişim tarafında hani sanki bir yoğunlaşma olacak gibiydi açılışta. E, yani Logo yüzde yedi yaptı, Arena yüzde beş yaptı. A R D Y Z bir ara sanırım yüzde beşlerdeydi. Aksen yüzde beşleri gördü, yüzde üç kapattı. Yani hisse bazında e, iyi bir gündü. Yani yine rotasyonlar vardı. Farklı sektörlerde hareket vardı. E, sonrasında gün içerisinde Kanal İstanbul'la ilgili haber geldikten sonra gayrimenkul tarafında, emlak konutta, İhlas Gayrimenkul'de bir hareketlilik gördük. E, kapanış itibariyle hemen bakayım ne kadar artıda veya ekside kapattık.
E, bir buçuk milyon T L artıda kapatmış BIST otuz ilk beş kurum bazında.
Hı hı.
E, çok hani bir para girişi yok ama para girişi olan senetler Ereğli, e, ODAŞ bugün hareketliydi. ODAŞ'ta para girişi oldu on beş milyon. E, Türk Hava Yolları'nda
Onun da mı Kanal İstanbul'la alakası var?
ODAŞ'ı mı?
Evet.
Bildiğim kadarıyla yok.
Peki.
Enerji şirketi. E, Aselsan'da, Indes'te, e, Petkim'de hareketlilik vardı, para girişi vardı. Yani kısmen e, iyi bir gündü diyebiliriz. Ama endekse çok fazla yansıması olmadı bunun. Hani endekste böyle yüzde ikiler, yüzde üçleri görmedik. Ama e, olumlu bir gündü. Bugün işte halka arzımız ilk günüydü. E, Kua Granit'te.
Çok ciddi talep var.
O, on, ona başladık. Evet, güzel bir talep gördük bugün. İnşallah yarın devamı da gelir yatırımcılardan.
Bu arada arkadaşlar
E, bir rekor, rekorla tamamlarız.
öyle görünüyor. Şimdiki veriler en azından onu e, ortaya koyuyor. E, yarın saat on üçe kadar olacak.
Evet.
Onu e, hatırlatmış olayım.
Evet.
Sonra saat ben on dörtte gönderdim, on beşte gönderdim. Niye benim e, alışım bir şey talep olarak gelmedi falan demeyin. Borsadan satış yöntemiyle e, bildiğiniz üzere yapıyoruz e, buradaki halka arzı.
Doğru.
Kua Granit. Bakalım yarın da paylaşacağız onları.
Yani son üç yılın herhalde güzel bir e, en büyük halka arzını yapmış olacağız. Umarım yatırımcılar da halka arzdan sonra güzel kazançlar elde ederler. E, yani hisse olarak, şirket olarak Kua Granit zaten Cuma günü de paylaşmıştık. İhracat ağırlıklı, yüzde elli, yüzde elli beşi ihracat ağırlıklı bir firma.
Hı hı.
E, yani şu anki pazar payı vesaire halka arzdan gelen e, paranın yatırıma tekrar dönecek olması ki bazı taahhütler de var zaten. Hani bedelli sermaye artırımı olmayacak vesaire. Yani iyi bir şirket. E, yani bugün gördüğümüz kadarıyla da yatırımcılar bu şirkete ortak olmakta bayağı bir hevesliydi.
Evet.
Umarım yarın da devamı gelir. E, güzel bir kapanış yaparız.
Bakalım inşallah diyelim. Ee, yabancı küsmüştü. Onu konuşuyorduk son iki haftadır. Ee, o küskünlüğünü biraz atıyor gibi bir durum var mı?
Valla küskünlüğünü mü atıyor mu? E, <laughs> bence atmıyor. Hala bekliyor. Yani yabancının ben küstüğünü düşünmüyorum. E, hani biraz temkinli duruyor şu an. Yani çünkü hani bizim dışımızda da çünkü bazı hani bir sürü borsa var. Ee, orada da fırsatlar var. Yani misal şu an hani bir Amerikan e, fonu hani kendi içerisinde e, kendi fırsatlarını değerlendirmek isteyebilir hisse tarafında.
Hı hı.
Çünkü orada da hala güzel fırsatlar var. Küskün olduklarını düşünmüyorum. Hani gerekli koşullar oluşursa tekrar buraya gelirler. Ama e, on beş Nisan'ı görmek isterler. Merkez Bankası'nı görmek isterler. Bugün enflasyon verisi geldi. E, üfe tarafı ve tüfe tarafı makasın gitgide açıldığını gördük. Hani şimdi bu, bu, bu verilerden sonra on beş Nisan toplantısı iyice önem kazandı.
Evet, maalesef.
Yani merak ediyorum ben de Merkez Bankası bu enflasyon verisiyle de ilgili hani nasıl bir tutum sergileyecek? Faiz kararından çok e, oradaki metin nasıl olacak? Yıl sonuna doğru hani nasıl bir vizyon çiziyor? O da önemli olacak. Hani bunları gördükten sonra yabancı yatırımcı tekrar gelir. Hani bir küslük durumu olmaz. Yani daha önce de biz hani bu tür hareketler gördük, sert hareketler, sert düşüşler gördük.
Aslında orada
Yabancı her seferinde geldi. Yani yabancının burada baktığı nedir? Reel getiridir, faize bakar.
Hı hı.
E, endeksin bulunduğu seviyeye bakar. E, sonrasında gelir. Ha, yani Kasım'dan sonra gelen yabancı yatırımcıdan daha fazla yabancı yatırımcı, hep bunu konuştuk zaten. En büyük engel ne dedik? Ülke notu. E, o tarafta bir iyileşme olması lazım. Hani belli bir miktar fonu zaten çekebiliyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Yani isteğimiz daha da fazlası olması. Hatta sıcak paradan daha çok e, buraya gelip yabancının yatırım yapması, e, istihdam yaratması. E, o taraf.
Şimdi e, Merkez Bankası'ndan ne beklediğimizde birazcık konuşmakta fayda var sanırım. Çünkü Merkez Bankası'nın politikalarının değişmeyeceğini söyledi yeni başkan Şahap Kavcıoğlu. Dolayısıyla sıkı bir para politikası duruşuna devam edeceğiz. Öyle görünüyor. E, enflasyonun üzerinde bir faiz politikasına devam edeceğini de aslında net bir şekilde dile getirmişti. Yani bir reel faiz verileceğinden bahsetmişti. Dolayısıyla on altı nokta iki açıklanan TÜFE'nin üzerinde e, bir faiz politikası devam edecek. Dolayısıyla bir faiz indirimi beklemek şu aşamada zaten e, çok doğru değil. Anladığım kadarıyla ya da piyasa beklentisinden gördüğüm kadarıyla piyasada e, sıkı duruşun devamını bu e, ayın pas geçilmesi olarak görüyor.
Evet. Açıkçası yani çok tahmin işine girmek istemiyorum. Yani çok tahmin benim işim değil. Saat e, on dörtte açıklanacak Perşembe günü. E, ne yapacağız? Her zaman olduğumuz gibi A, B, C, D senaryolarını hazırlayacağız. E, saatler on dört sıfır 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 biri gösterdiğinde e, gelen karara göre bir aksiyon alacağız. Eğer hani oldu, faiz arttırıldı veya sabit bırakıldı, ona göre bir senaryo.
Hı hı.
E, faiz bir şekilde indirilirse ona göre bir senaryo. Yani tahminden çok bence o gün e, iyi çalışmak lazım. Hafta sonundan başlayıp, <laughs> bu önümüzdeki hafta hafta sonundan başlayıp Perşembe'ye kadar dersimize iyi çalışmamız lazım.
Ve de o gün sakin kalmak lazım.
E, Ya zaten her koşulda sakin kalmak lazım, panik yapmamak lazım. Ee, yani gelen karara göre bir aksiyon alacağız. Yani hisse tarafında dediğim gibi yani yabancının hala olduğu senetler var, ilgi gösterdiği senetler var. Bunlardan bir tanesi işte az önce söyledim Alarko, Aksen, hani Logo, Karton. Yani yabancı e, var. Hani bu tür senetlerden hala çıkmadı. Zaten yabancının e, yoğun e, sattığı senetler bankacılık tarafında oldu. E, Garanti, işte Yapı Kredi, Akbank o tarafta çok fazla satış yaptılar. Yani fırsatlar var halen de. Yabancılar da bunu görüyor. Yani bir şekilde ama sadece işte seçim yapıyorlar. Zaten hani bu senenin seçim yılı olacağını e, söylemiştik portföy yöneticileri açısından. Yani ellerindeki senetlere, hisse senetlerine bakıp yani bazılarını elden çıkartıp e, bazılarını e, ya alıp ya da ellerinde varsa mevcut pozisyonları artırma yönünde hani bir yol izleyeceklerini düşünmüştük. Aslında e, o çizgide devam ediyor. Yani çünkü bazı hisse senetleri, bazı şirketler gerçekten hani şu anki konjonktürde e, öne çıkıyor. Hani mesela bizim yaptığımız halka arz gibi, Kuagranit gibi ihracat odaklı şirketler e, gerçekten yabancı yatırımcının şu an şey radarında bakıyorlar.
Evet.
Çünkü onların da tabii buyurun.
Bu arada siz tamamlayın.
He, e, onlar da çünkü fırsat kollamaya çalışıyorlar. Yani bu düşük faiz ortamında dünyada, faizin enflasyonun kalmadığı ortamda ellerinde bu kadar çok e, nakit varken e, onlar da yüksek getiriye e, geliyorlar buraya. E, o yüzden e, bence o dört yüz dört yüz yirmi tane senedin içerisinde, şirketin içerisinde e, önümüzdeki dönem hani iki üç yıl, beş yıl içerisinde iyi performans sergileyecek senetleri bulmaya çalışıyorlar. Onlara yatırım yapıyorlar. Ha, bizim burada işte e, rolümüz ne? E, yatırımcılara yani bu senetlere daha çok dikkat çekmek, yani yönlendirmek. Ama tabii şu an için şey, hani şu on beş Nisan'a kadar e, günlük trade'ler, kısa vadeli, e, biraz daha böyle stop noktaları daha yakın, e, dikkatli bir şekilde gitmeye çalışıyoruz. Hatta bugün şey yapalım, yani son bir iki yayındır yapmadık. Hisse senedi eğer soru gelirse alalım hızlıca.
Onlara da bakarız.
Evet, hızlıca.
E, halka arzlarla e, halka arzlarla ilgili ne düşünüyorsunuz diye sormuşlar. iki yüz elli bin e, civarı yeni hesap açılmış. K U A benim uzun yıllardır elimde tutmayı düşündüğüm bir şirket ama birkaç yüz T L kazanmak için girenlere dağıtılacak hisseler e, demişler. E, yani sistem böyle işliyor. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz demişler. Sistem bu şekilde e, maalesef işliyor.
Evet.
Evet, halka arzlardan çok az lot geliyor e, son zamanlarda ama bunu e, ben çok önemsiyorum. Çünkü e, sermayenin tabana yayılabilmesi için aslında bu tip halka arzlar ve halka arzların adil bir şekilde oransal olarak da değil de e, şey e, eşit olarak dağıtılmış olması bence çok daha uygun, çok daha doğru bir e, yöntem e, diyeyim.
Evet. Ya az gelmesinin sebebi de zaten talebin çok fazla olmasından.
Evet.
E, yani talep fazla olduğu için bu şekilde.
Dediğiniz gibi yani o nokta önemli. Bir hissede ne kadar çok yatırımcı varsa e, o kadar iyi. Tabana yayılması o kadar iyi. Yani eğer şirkete güveniyorsanız e, yani yatırım yapmaya devam edebilirsiniz. Sadece son dönem hani birkaç tane böyle halka arz oldu. Şimdi şirket ismi vermeyeyim. Hani çok tavan yapan böyle arka arkaya arka arkaya yapan e, yani onların böyle fiyat kazanç oranları yüz elliye yüz kırka gelenler falan var.
Hı hı.
Yani onlarda bir dikkat etmek lazım sadece. Hani tamam e, halka arza katıldınız. Çok da güzel performans gösterdi son bir ayda. Ama bir oturup bakmak lazım. Hani bu şirketin piyasa değeri nereye geldi? F K'sı fiyat kazanç oranı nereye geldi? Yani şu anki mevcut karlılığı bu fiyat kazanç oranını destekliyor mu, desteklemiyor mu diye bir onlara bakmak lazım. Eğer hani bu sizin için ha, tamam artık e, derseniz o zaman farklı şeylere bakarsınız. Yeni halka arzlara bakarsınız veya yeni hisse senetlerine bakarsınız.
Hı hı. Peki hadi Kozal'la başlayalım.
Başlayalım. Kozal. Bu arada dolar T L'de stabil bir seyir vardı bugün. Çok fazla bir hareket yoktu.
Uzun zamandır görmeye alışkın olmadığımız bir tablo.
Evet. Ee, şimdi Kozal'da dikkat çekici olan e, hem yabancı tarafında hem emeklilik fonları tarafında e, son dönem e, çok fazla şey olması, çıkış olması. Ama e, Kozal iki yüz günlük ortalamasının üstünde tutunmayı başardı. yüz liranın üzerine tutunmaya başladı, e, başardı. Hatta e, Cuma günü ve bugün yirmi bir günlük ortalamasının üstünde kapanış yaptı. O yüzden e, yani yarın işte haftanın işte geriye kalan dört işlem gününde e, Kozal takip edilebilir. Nasıl takip edilebilir? E, bugünkü kapanışı yüz yirmi altı liradan gerçekleşmiş. E, yani yüz yirmi iki e, altına gelmediği sürece, yüz yirmi iki yüz yirmi üç bandının altına gelmediği sürece e, Kozal takip edilebilir. Öyle söyleyelim.
Peki Ford Oto sormuşlar.
Tamam. Ford Oto'da orada da bir <clears throat> yabancı çıkışı var. Yaklaşık bir üç e, Citibank tarafından, iki de Deutsche tarafından beş milyon lotluk. E, zaten emeklilik fonları bu yukarı hareketi e, ne zamandan başladı? Geçen sene Mart'tan başladı. kırktan iki yüze gelirken emeklilik fonları ellerindeki hisseleri satmaya başladılar. Yani Ford'da eğer ellerinde varsa yüz seksen önemli bir destek. Yani yüz seksenin altında kapanışlara dikkatli olmak lazım. Ama halen de ortalamaların üzerinde. Ama yukarı bir hareket yapması için Yani yarın işte o dört işlem gününde iki yüz on bir seviyesini geçmesi lazım Ford'un. E, iki yüz on bir seviyesi geçilirse tekrar iki yüz kırk denemesi olabilir ama e, bu çip krizi vesaire falan arka arkaya otomobil firmaları üretime ara veriyor. E, Ford da bunlardan bir tanesiydi zaten. E, o tarafa dikkat etmek lazım. Ama e, halen de ortalamasının üstünde bir Ford Oto görüyoruz. Ama yabancı ilgisi yok dediğim gibi. Yani yabancı ilgisi olan zaten senet de gerçekten <laughs> bulmak bu ara e, zor. Hani karton
Yabancı ilgisi Teknosa'da var galiba demişler. Deutsche'nin mi alışı varmış? Hüseyin Bey'in uzman alanı sorar mısınız lütfen demişler.
bakalım. Yani mesela kartonda hala işte Citibank'ın, Deutsche Bank'ın alışlarını görüyorum ben. iki yüz günlük ortalamasının hala üzerinde. Teknosa'ya bakalım. Teknosa'da uzun süredir bakmadığım bir hisse. Ee, şöyle. Yani işte aşı haberleri, vaka sayısı vesaire falan tekrar bir Indes, Arena, e, Netaş, hani Teknosa bunlara tekrar bir şey getirdi. E, bir para girişi, hacim yoğunlaşması var. Hani bizim de Şok Market'te, Migros'ta e, bir hareketlilik var. E, çünkü hani rakamlar artık logaritmik olarak artıyor. Yani kırk bin herhalde belki önümüzdeki hafta yüz binleri falan göreceğiz. Bu şekilde bir seyir var. Teknosa'da şöyle diyebiliriz. iki yüz günlük ortalamasının üzerinde ama e, yirmi bir günlük ortalamasını aşamamış. Ellerinde varsa e, burada destek on bir elli üç Teknosa'da. Kapanış on üç otuz sekiz. E, on bir elli üç iki yüz günlük ortalama kırılırsa stop olmak lazım. Ellerinde yoksa da bence hiç e, şey yapmasınlar. Pozisyon almasınlar. Yine buy stop. Hani kırıldığı zaman almak en mantıklısı burada.
Hı hı.
Onun için de e, on dört on bir direnci var. Ama dedikleri doğru. E, artık şey, çünkü biz hani balık vermiyoruz böyle. E, balık tutmayı öğretiyoruz.
Tabii.
Yani bizim burada İzmir'de de öyle. Yatırımcılar çok hoşuma gidiyor. E, bizim grafikleri falan takip ediyorlar. Artık böyle Citibank'ı, işte Deutsche'yi falan koyup takasları falan <laughs> bazen benden daha iyi takip ediyorlar. O çok hoşuma gidiyor. Yani çünkü yani bilgimizi saklamıyoruz, hep paylaşıyoruz. Ee, eğer on dört on bir e, kırılırsa Teknosa'da pozisyon alınabilir. Ama şunu söyleyelim. Teknosa bir dakika. Yıldız Pazar'da <clears throat> öz sermayesi eksi. Hani onu söyleyeyim. E, sermayesi yüz on milyon olan bir şirket. Ama öz sermayesi şu an eksi yüz altmış beş milyonda. E, onun da uyarısını yapmış olayım.
Yani çünkü sadece biz tekniğe bakmıyoruz.
Peki.
Öncelikle temele bakıyoruz şirketlerde. Ee, öncelik temel. Temel analizi <clears throat> bilançosunun iyi olması lazım ki e, bir gün daha yatırım yapsak o şirketin temel analiz tarafında güçlü olması lazım. Bilançosunun, rasyolarının.
E, Petkim'le devam edelim.
Tamam. Şunları ben tekrar sayayım. Biraz önce saydığım, sabah yatırımcılarla paylaştığımız e, Aksen, Alarko, Arçelik, Karton, Logo, Bursa Çimento, Deva, Medical Park, Petkim, Türk Telekom, Arena, Bizim, A R D Y Z, Deva, Şok Market. E, şimdi bunlar hani böyle hacim e, yoğunlaşması, para girişi, yabancı ilgisi olan senetler. Tabii belli olmuyor bunlar. E, yani bugün bir kısmı hareketlendi.
Hı hı.
Belki diğerleri hareketlenmeyecek veya sonraki günlerde hareketlenecek ama hani bu haftanın takip listesinde bunlar var. E, Petkim demiştiniz. Yani sanayi tarafındaki makas açılıyor. Yani e, sanayi hisseleriyle bankacılık tarafındaki makas açılıyor. Ve açılmaya da devam edecek gibi görünüyor. E, Petkim <clears throat> bu yirmi iki ve yirmi üç Mart'taki hızlı düşüşten sonra hızlı toparladı. En düşük e, dört doksan üçü gördükten sonra bugünkü kapanışı altı on altılarda e, bir boşluğu vardı. Boşluğu kapattı zaten. E, şu an hem beş günlük hem on günlük hem yirmi bir günlük ortalamasının üzerinde. E, Petkim'de şöyle bir şey var. E, altı otuz dört gibi bir direnç var. Yani şu anki Deutsche Bank'ın alışları seksen milyon not e, takasta, iki yüz elli milyon not Citibank tarafında. Eğer e, altı otuz dört, altı otuz beş kırılırsa, ki bugün zaten enerji tarafında bir hareketlilik vardı. ODAŞ'ta e, falan da para girişi vardı. altı otuz beş takip etsinler. altı otuz beş kırılırsa burada hareket hızlanabilir Petkim'de.
E, şişe çok sormuşlar.
Çünkü e, para girişi de şey Petkim'de. Yani şu an ne kadar? En son ilk beş kurum kümülatif e, sekiz yüz seksen iki milyon para girişi var Petkim'de. Yani iyi bir rakam bu. Yani nereden baksanız bir buçuk ay.
Şişe
Şişeye bakalım. <clears throat>
birleşmeler sırasında epeyce konuşmuştuk şişeyi.
Evet, şişede de yani geçen sene Kardemir gibi. E, Kardemir'de de hani sürekli yayınlarda söylüyorduk. Para girişi var, para girişi var, para girişi var ama bir türlü hareketlenmiyordu.
Hı hı.
Hareket sonrasında başladı. E, şişe de aynı. Geri alım da var zaten. bir milyar T L'ye ulaştı ilk beş kurum kümülatif para girişi.
Ama e, misal hani bu da hızlı toparladı o sert düşüşten sonra. E, bugün ha evet bugün yirmi bir günlük ortalamasının üstünde kapanış yapmış. E, kapanış yedi kırk yedi, yirmi bir günlük ortalama yedi kırk beş, iki kademe üstünde. Eğer yarın e, yani bir aksilik olmazsa, genel makro veya endekste bir düşüş olmazsa yarın bu hareketin devamı e, şişeyi ilk etapta boşluk var. <clears throat> on dokuz Mart Cuma kapanış e, boşluğu var. Nereye geliyor? Aa, hemen bakıyorum. Bir dakika. yedi elli dokuz. İlk hedef orası. E, ondan sonra da sekiz yirmi üç, sekiz yirmilere doğru bir hareket olabilir. Yani burada yabancı var ama pozisyon arttırmıyor. E, alım genelde şey, yani hem geri alımdan kaynaklı bir para girişi bu. Bir de emeklilik fonlarının alışı. Hani yabancı şu an e, şişede pozisyon arttırıyor mu? Hani bir e, birikim dönemi var mı derseniz birikim dönemi yok. E, yani yabancı ilgisi yok diyebilirim. Ama yabancı dört yüz elli milyon notu hala burada park etmiş durumda. Zaten şey, e, şişe yani yabancının burada kapıdan girdiğinde ilk bakacağı şirketlerden bir tanesi. Kurumsal anlamda, kurumsal yönetim anlamında e, ödülleri de olan bir şirket zaten.
Hı hı.
E, ama hani pozisyon artırmıyor şu an. Sadece emeklilik fonlarının e, ilgisi var. Bir de şirketin kendi geri alım programı var. bir milyar T L'lik bir para girişi var şişede. Olumlu.
Peki, e, biraz ihracat kanadındaki şirketlerden bahsedelim. Vestel sormuşlar, Vesbe sormuşlar.
Valla <clears throat> Arçelik'e bakalım önce.
Olur.
Arçelik'te e, üç yüz milyon T L orada da ilk beş kurum e, kümülatif para girişi var. E, Deutsche Bank'ın elli milyon nota çıkarttı takastaki payını. Citibank yatay gidiyor. Deutsche Bank e, burada alıyor. Eğer Arçelik ellerinde yoksa e, otuz dört seksen gibi bir direnç var. otuz dört sekseni kırdıktan sonra bakılabilir Arçelik'e. E, hareketlenebilir. E, Vestel ve Vestel Beyaz'a bakalım. Şimdi Vestel ve <clears throat> pardon özür dilerim.
Estağfurullah.
Şimdi Vestel Beyaz, ilk önce Vestel Beyaz'a bakalım. Ee, Vestel Beyaz'da Deutsche Bank'ın alışları var. Yaklaşık üç milyon üç yüz bin not. Ee, para girişi bu ara yatay altmış milyonla elli milyon not, elli milyon lira arasında oynuyor ilk beş kurum. Emeklilik fonlarının ilgisi var. Emeklilik fonları burada kaça çıkmış? Aa, dört milyon altı yüz bin nota çıkmış. Ama şunu yapmak lazım. Hani Vesbe mi? Vesbe e, Arçelik kıyaslaması yaparsak Şimdi Vesbe bölü Arçelik dediğimizde oranına bakalım. Aylık frekansa geçelim günlükten. <clears throat> Veya Arçelik bölü Vesbe diyelim, daha doğru olacak. Şimdi e, Arçelik bölü Vesbe dediğimizde şimdi Arçelik'in e, yedi kırk dokuz gibi bir oran görüyoruz.
Hı hı.
Arçelik bölü Vesbe dediğimizde. Bu yedi kırk dokuzluk oran iki bin on üç yılına ait. O yedi kırk dokuzlardan şu an e, oran sıfır nokta ellilere gelmiş. Yani Arçelik daha kötü performans sergilemiş Vestel Beyaz'a göre. Yani şimdi böyle bir e, kıyas yaparsak, hani hiç ikisi de yok elimizde. Arçelik mi Vesbe mi? Ee, hani Arçelik'in de sonuçta e, bilançosu iyi. Hatta onun piyasa defter değeri daha şey, e, daha ucuz Vesbe'ye göre. Hani sanki Arçelik bir tık daha öne çıkıyor gibi oranlarsak.
Peki.
Arçelik bölü Vesbe. <clears throat> Hani bunu zaten TradingView'de şeyde terminalde rahatlıkla yapabilirler. Hani çünkü e, bu oran e, daha önce bir on beşin altına hiç gelmemiş. Son iki yılda bir on beşin altına gelip sıfır ellileri görmüşüz. Hani bu orana bakarsak hani sanki böyle Arçelik biraz daha öne çıkıyor gibi geliyor bana. E, Vestel'e bakalım. Hani Vestel'le Arçelik'i kıyaslayamayız. Çok bir şey olmaz. Çünkü farklı şeyler var içerisinde. E, Vestel'de neredeyse bir buçuk yıldır Citibank'ın e, payı aynı. Deutsche Bank'ın da payı aynı. Çok fazla emeklilik fonları da alsat e, tarafındalar. Ama Vestel'de hala canlı. İlk beş kurum bazında beş yüz milyon bir para girişi var. E, zaten para çıkışı olmadığı için de e, iki yüz günlük ortalamayı kırdığı tarih yirmi sekiz Nisan iki bin yirmi. E, fiyat on birlerdeydi. Şu an geldiği nokta otuz altı lira. Yani e, Vestel'de <clears throat> yani mesela son üç dört gündür bir satış var. yirmi bir günlük ortalaması otuz üç doksan. Yani otuz dört diyelim biz ona. otuz dördün altına gelmediği sürece Vestel'de şu an için bir sıkıntı yok gibi. Ee, ama otuz dördün altına gelirse dikkat etmek lazım. Orada tekrar dönüp bakmak lazım. Belki stop olmak lazım. Yani bu üç tane senedin içerisinde öne çıkan bence Arçelik gibi.
Peki şimdi pandemi koşulları nedeniyle e, malum e, bulunduğumuz yerler saat yedide kepenk kapatıyorlar mecburen.
Evet.
Dolayısıyla benim de şu anda kepenk kapatmam gerekiyor.
<laughs> Kovuyorlar mı?
E, bir görüşme, evet, <laughs> bir görüşme için e, bir yere gelmem gerekiyordu ama yayını da bırakmak istemedim e, bir taraftan. O yüzden hani buradan yapayım istedim, bir yarım saat izin istedim. Ama e, Bana güle güle demem gerekiyor şu anda. Çünkü onlar da bana güle güle diyorlar. Ee, bu pandemi koşulları nedeniyle beni bu seferlik maruz görürsünüz diye düşünüyorum arkadaşlar.
Anladım. O zaman şöyle yapalım. Birikmiş sorular varsa en kısa sürede bu hafta içerisinde tekrar bir yayın yapalım.
Tamam, süper olur.
Ee, onları tekrar cevaplamaya çalışalım. Ben çünkü akışı kaçırdım. Hani senetleri takip edemedim. Ee, İlla ki sorular gelmiştir.
Çok geldi, çok.
Ee, onları yanıtlamaya çalışalım.
Tamam, bu hafta içerisinde hisse yanıtlayacağız arkadaşlar ee, diyelim, sözümüz olsun. Çok teşekkür ediyorum Semih.
Tamam.
Ağzınıza sağlık. Görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Katılımcılara da teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar,
Herkes kendine dikkat etsin. Ya, yarın halka arzda buluşalım tekrar.
evet, saat on üçe kadar halka arzımız.
İ, il, il, ilgiyi, desteği esirgemesinler.
Evet, e, Koa Granit e, saat on üçe kadar emirlerinizi iletin, halka arza katılın.
Evet.
Sonrasında çok konuşacağız belli ki Koa Granit'i de.
Evet.
Görüşmek üzere diyorum herkese.
İnşallah.
Hoşça kalın.
Görüşürüz. Sağ olun. Sağ olun.